Tam sekiz kere çöktü. Hastayım zaten. sekiz kere çökmesin. Herkese selam. Bu rehber videolarının yanında artık oyun kritiği videoları da çekeceğim. Bu videolar e, tamamen benim düşüncelerim, e, benim oyun tasarım anlayışım, benim oyundan ne anlayışımla ilgili olduğu. O yüzden yorumlar kısmında mantıklı bir şekilde yine tartışmayı çok isterim. Çok da severim. O yüzden özellikle oyun kritiği videolarının altında bazı şeyleri tartışmayı, e, sizlerle beraber bir sonuca varmayı çok isterim. Bu konudaki yorumlarınızı yine bekliyorum. Hastayım ama bu videoyu yine de çekmek istedim çünkü beklediğim bir oyun vardı. Türk bir stüdyonun yaptığı bir oyun, bir korku oyunu. Bu tarz oyunları çok severim. Mezuniyet oyunum da psikolojik korku ve macera üzerine bir oyundu. Ki bu janra benim en çok ilgi duyduğum alanlardan biri. Yani özellikle Türkiye'de oyun yapımına yeri girecek bir şirket varsa veya bir yerlerden oyun yapmakla ilgili bir şey duydularsa Unreal motorunu ve korku janrasını birleştirerek ortaya aşırı başarısız işler veya bitmemiş işler, iptal edilen işler çıkarıldığı bir tür aslında. Nedendir bilinmez. Mesela korku oyunu yapmak için bir konsept artist aldınız işe. Bir size bir mood board çıkarıyor falan, çizimler atıyor. İşte böyle e, aklınızdaki şeyi yansıtmış oraya. Gerçekten korkunç duruyor veya şey falan. Ha tamam diyorlar, işte korku oyunu. Ya korku oyunu aslında böyle bir şey değil. Şimdi gelelim Death Relives'e. E, seslendiren kişilerin bile bunun için özel seçildiği gibi şeyleri zaten duymuştum. Ondan beri, trailerını gördüğümden beri bu oyun için ben heyecanlıyım ya da heyecanlıydım ki oyunu oynayana kadar. Şimdi bunun e, iç karartıcı bir şey olmasını ve ağır bir eleştiri olmasını istemem. Bu yaptığım yorumlar önce bir oyuncu olarak olacak, sonra tasarımcı olsam ben ne yapardım? İlla tasarımcı olarak değil de bu oyunları sık oynayan, sık izleyen bir insanın gözünden acaba nasıl gözüküyor diye belki merak ederler. Çünkü birkaç videonun altındaki yorumlarını gördüm. Açıkçası çok içime sindi ve yani gerçekten bu konuda mutluyum. İnanın mutluyum yani. Kendileri oyunu takip ediyorlar. Olan şeylerin farkındalar. Hataların farkındalar. En azından öyle gözüküyor yorumlarda ve bunu düzeltmek için çalışacaklarını söylüyorlar. Yani bence zaten bir oyun firmasının ya da bu işle kim ilgileniyorsa, yani sosyal medya işleriyle kim yürütüyorsa, her ne olursa olsun zaten böyle yaklaşılmalı. Yani hiçbir zaman şunu dememelisin. Yani sonuçta senin bir hedef kitlen var ve sen onlara yapıyorsun oyunu. Yani şunu dediğinizi düşünsenize. Ya kardeşim ben yaptım işte, oynuyorsan <laughs> oyna, oynamıyorsan oynama. Ya da ben en iyisini yaparım. En iyi ben bilirim. O iş öyle olmuyor. Şimdi oyunla başlamadan önce oyun kritiği videolarının özellikle çok büyük spoiler içermesini istemiyorum. O yüzden hikayede sadece ufakça bir bahsedeceğim böyle. Ki biz de oyuna başlamadan önce bu kadar biliyorduk. Yani bir Aztek mitolojisinde geçtiğini ve peşimizde sürekli bir tanrının olduğunu biliyorduk. Bizi kovalayan bir tanrı vardı. Oyunun başında Adrian üniversiteyi bitirmiş ve biz annemizle bir yolculuktayız. Daha doğrusu eve dönüyoruz artık. Ve bu yolculukta işte ufak şakalar yapılıyor. Annesiyle Adrian şakalaşıyor. Babası giriyor araya. Babamızı arıyoruz. E, hadi eve gelin bekliyorum derken onunla da e, arada bir şakalaşıyoruz falan böyle derken bir olay oluyor ve e, yani karşımıza ölü biri çıkıyor. Annemiz de bizi arabada bırakıp oraya gidiyor.
Oh my god. Oh my god. Do you think they're still alive?
Stay in the car, Adrian.
I'm coming as well. Adrian!
Birden araba korna çalmaya başlıyor. Annemizin de dikkati dağılıyor. Lan ne oluyor? Acaba Adrian mi çalıyor bu kornayı? Bir şey mi var diye bize bakarken yerde yatan kişi kalkıyor ve annemize bıçak gibi bir şey saplayıp onu sürüklemeye başlıyor. Biz de bir şekilde kapıyı açıyoruz, takip ediyoruz. Bir yaratık gibi bir şey görüyoruz işte. Bu da e, Aztek mitolojisindeki Xipe Totec. Oyunun girişinde kendi kendime dedim ki ya aslında gerilecek gibi duruyorum bayağı. Çünkü e, annemi kaçırdılar, peşlerinden gittim. Bir e, tanrı var karşımda, bir şeyler olacak falan. İyice gerdi beni. Sonra arabaya tekrar dönüyoruz ve e, malikaneyi bulana kadar işte e, bir görev geliyor. Ormanı keşfet tarzı bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. E, oradan bir malikane buluyoruz. Buraya kadar her şey okey. Gayet güzel bir malikaneye gireceğiz e, ve orada keşif yapacağız belli ki. Ben özellikle bu malikaneye girdikten sonra sürekli F P S düşmeleri yaşadım. Yani altı bin yedi yüz X T ekran kartım var ki kolay kolay da böyle e, hiç zorlandığını görmem ekran kartımın. Çok yüksek ayarlarda olmadığı veya optimizasyon sorunları olmadığında, ama belli ki bayağı bir optimizasyon sorunu var. Neyse. Gelelim oyunun şey kısmına. İçeride bir şeyler ararken bir ceset düşüyor ve e, ilk defa orada Xipe Totec'le karşılaşacağız. Aslında oyunun en sıkıcı özelliği benim için. Yani bekle Allah bekle dediğimiz olay. Yani e, bir dolaba veya bir yere saklandığımda e, şu şekilde bekliyorum. Gitsene artık. Ya saklanmak sorun değil ama sanırım bunu Xipe Totec'in bir A I ile ilgili bir problem mi vardır? Ya Xipe Totec zaten sürekli gelip duruyor oyun boyunca. Sürekli peşinizde. Yani oyundaki şeyler daha tam oturmamış. İşte sessiz de gitsen, sessiz olmadan da gitsen nereye ya sürekli bir saklanma söz konusu. Ya benim zamanımı en çok yiyen bu oldu. Yani açıkçası böyle oyunları hızlı oynamayı ve hızlı bitirmeyi severim. Çünkü hikayesini merak ederim. Hani detay varsa detayına da bakarım ama saklan Allah saklan. Ya puzzle çözeceksin geliyor, dolaba giriyorsun, çıkıyorsun, bir daha geliyor. Yani on beş yirmi saniyede bir geliyor. Ama bunu gördüm. Yani bunu fark etmeleri benim çok hoşuma gitti. Dediler ki ya evet biz bunu yapmamışız. Ee, bunu düzelteceğiz. Şimdi oyun yaklaşık iki buçuk saat, iki iki buçuk saatlik bir gameplay'i var. Sırf bunun yüzünden. Çünkü bana soracak olursanız oyun maksimum bir buçuk saatte bitebilir eğer bu kadar saklanmasak. Yani saklan bekle, saklan bekle, saklan bekle. Dediğim gibi çok bunaltıcı. Oyunun başındaydım. Benim sevmediğim bir mekaniğe geleceğim. Bir yere saklandıktan sonra eğer Xipe Totec sizi bulursa orada, yani dolaba mı girdiniz, bir sandık gibi bir şey mi geldiniz? Giriyorsunuz oraya, nabzınız var. Nabzınız atıyor işte. E, do, ya quick time event gibi doğru tuşlara tıklayarak eğer tıklarsanız okey, sorun yok. Xipe Totec devam ediyor patrolünü yapmaya artık. Bence buralarda saklanırken bu e, quick time eventleri biraz daha farklılaştırıp arttırabilirler ya da bunun yerine başka bir mekanik mi olmalı? Mesela Xipe Totec açmaya çalışmalı da biz mi tutmalıyız? Artık bu tamamen tasarımcıya kalmış. Ama özellikle bu e, sürekli aynı olunca, yani saklan Xipe Totec seni bulsun. Ha, Q Q Q E E E yap nabız geldiğinde tamam gitsin. Şimdi beklemeye devam edeyim. Benim için çok sıkıcı bir deneyim. Şimdi geleyim e, bunun şeyi kısmına. Ben arayüzünü sevmedim onun. Ya arayüzünde kullanılan renkleri sevmedim. Ya Aztek mitolojisi, karakterin görünüşü, etrafın görünüşü, ya aradaki kontrast çok Garip. Özellikle o beyaz çok gözümü alıyor. Yani ben bunu silahta da yaşadım. Bu benimle ilgili de olabilir. Elimizde e, antik bulduğumuz bir silah vardı ya. Onun maviliği de, yani ben ona bir ara bakmaktan önüme falan bakmayı unutmuştum. Yani dediğim gibi benimle ilgili olabilir ama çok mavi gelmişti o da. Ama genel olarak arayüzde o beyazlıklar, işte kan şeyi var zaten, o nabız şeyde yani arkası kıpkırmızı. Ya sadece şeyi düşündüm. Acaba biraz daha sarı turuncu tonlar kullanılabilir miydi? Hani ya da Aztek mitolojisinden figürler, onlar bunlar bakılıp onların renk tonuna, oyunun renk tonuna biraz daha yakın şeyler yap- yapılamaz mıydı? Ben bunu merak ediyorum. O yüzden de paylaşmak istedim kullanıcı bir oyuncu olarak. Gelelim başka bir sahneye. Bazen ekran sallanmaya başlıyor, yer sallanmaya başlıyor ve e, ortam komple değişiyor. Gayet güzel, hiçbir sıkıntı yok. Ama ben trailer'da hatırladığım kadarıyla, izlediğim kadarıyla e, önce bir gemide beliriyoruz böyle ya. E, geçmişle ilgili bilgi topluyoruz. Bu Aztek mitolojisine dair bilgiler, işte Xipe Totec'ler, İspanyollar vesaire vesaire. Bunlarla ilgili bilgiler topluyoruz. Trailer'da hatırladığım kadarıyla geminin ucuna gittiğimizde, yani o alana girdiğinizde, Trigger Zone'a girdiğinizde şip, e, bir animasyon oynuyordu. Yani ufak bir cutscene gibi bir şey. Xipe Totec e, geminin oradan çıkıp size şöyle bakıyordu. Şimdi bunları hayalet olarak yaptıklarında, yani bunları hayalet olarak göstermek istediklerinde olmamış. Neden olmamış bilmiyorum. Bana çok yapay geldi. Yani ben onun Xipe Totec olduğunu bile anlamadım açıkçası. Ya neden o şeyden çıkıldı veya neden buna dönüldü bilmiyorum. Anlıyorum aklınızdakini. Hani bunlar geçmişten, işte bunlar hayalet, hani geçmişin yansımaları vesaire ama ya oradan çıkılmalı mıydı pek bilmiyorum. Bu daha farklı bir şekilde de yapılabilirdi bence. Devam edelim. Ya bir tasarımcı olarak bana soracak olursanız oyuncu oyuna girer girmez hadi üstüne her şeyi atalım şimdi falan çok yorucu ve oyuncu için sinir bozucu da oluyor. Ama hiç yapmayınca da sıkıntı oluyor. Şimdi bu dediğim yere kadar yaklaşık bir on dakika geçmiş olmalı hatırladığım kadarıyla. Yani e, Xipe Totec geldi. Biz bir sandığa saklandık ve devam ettik oynamaya, işte o şeyi tamamladık. Ondan sonra ben yaklaşık bir e, on beş dakika falan gezdim etrafta. Yani bir çözülmesi gereken bir puzzle vardı. Onu çözdüm. E, ama ya bir challenge yoktu zaten. Etraftan bir şeyleri bulup bir şey, jeneratör gibi bir şeye taktım. O da asansörü çalıştırmak içindi. Yani orada aslında sadece etrafta dolaştım. Ha dedim, asetler güzelmiş. Acaba kendileri mi yaptılar? Ee, dışarıdan alınan bir şeyler var mı? Bunu nasıl yapmışlar? Gibi gibi şeyleri sordum kendi kendime. Bunları sormamın sebebi de şu, güzel gözüküyordu. Yani oyun güzel duruyor dışarıdan bakınca. Yani asetler güzel, mekan devasa ki aklıma şu soru da geldi. Bu kadar devasa olmasına gerek var mı? Bunu birazdan da değinirim. Gelelim asıl oyunun başladığı yerine. Yani God Seed'i bulduğumuz yere. God Seed ne? God Seed aslında oyunun tüm temel mekaniklerini bence belirleyen bir şey. Şöyle düşünün. E, aldığınızda diyor ki, burada kırmızıyla gösterdiğim şey G P S olarak düşünün bu God Seed'i. E, ekranı var böyle, kolunuzdan bakıyorsunuz. Kırmızı olan şey diyor Xipe Totec diyor. Buna bakabilirsin, buradan bulabilirsin diyor. Şu, e, beyaz soru işaretleri diyor. Bunlar gitmen gereken yerler diyor. Bu da sensin diyor. Bir nokta var, o da sensin diyor.
Şimdi buraya kadar benim için yine gayet güzeldi. İşte e, şeyi anlamaya çalıştım. Acaba neden Xipe Totec'in yerini bana gösteriyor ki? Yani e, onun yaratacağı gerilim daha iyi olmaz mıydı? Bence şeyi azaltmış bu durum. Yani ben Xipe Totec'in yerini sürekli görebiliyorum saatten. Ya o yüzden açıkçası oyun boyunca çok korktuğumu söyleyemeyeceğim. Bir korku oyunu olarak geçiyor ama bence bu değiştirilmeli. Bir oyuncu olarak yani verebileceğim bence en önemli feedbacklerden biri bu. Ben Xipe Totec'in yerini sürekli bilmek istemiyorum. Ya bilmeyeyim ki biraz da açıkçası korkayım. Yani bir nefesini hissedeyim, bir yürüdüğünü hissedeyim. Saatten sürekli bakarak ben onu görebiliyorum zaten. İkinci olarak hemen U I kısmına yine değineceğim. Yani mitolojik bir şey var. God Seed, yani tanrı tohumu gibi bir şey olarak çevirebilirsiniz. Epik bir şey var kolumda. Ve bu bana bazı şeyler gösteriyor işte. Yine burada da mesela Xipe Totec tasviri nasıl olabilir? İşte mitolojideki şeylere bakarsın, figürlere, simgelere, hani o olabilir illa gösterilecekse yeri. Ama kırmızı bir nokta. Bilmiyorum, bu tamamen oyun stüdyosunun bunu tasarlayan arkadaşların yaptığı, yani tercih ettiği bir şey. Ama ben olsam böyle yapmazdım. Özellikle tamam kırmızı olsun, renk kodu kullanalım. Yeşil olan ben olayım, kırmızı olan olsun. Okey, ama bari soru işaretleri beyaz dümdüz soru işareti olmasın. Bence oyunun içeriğini de görüntüsünü de çok etkilemiş. Zaten bu saati yaparak çevresel hikaye anlatımını biraz kenara atmış oluyoruz. Çünkü şöyle, ya ben şunu isterim. Gideceğim yeri ben kendim keşfedeyim. Yani ha burada bu var, tamam şuradan şuraya kendim gideyim. Yani üstünde de çok çalıştığım bir şey. Oyunlarıma çok fazla, yani ileride yapacağım oyunlara sürekli şey üzerine çalışıyorum. Nasıl şöyle yapsam burada nasıl yaparım, bunu nasıl yaparım gibi. Mesela bu oyunda görünce de ben bir yandan da şey yapıyorum. Gerçekten çalışmam gerekiyor benim buna da. Çünkü şöyle bir şey var. Saatten siz o soru işaretine baktığınızda zaten gitmeniz gereken yeri biliyorsunuz. Yani aslında etrafta araştırma yapmanız, işte o korkuyu hissetmeniz, gezmeniz, zaten gitmen gereken yeri biliyorsun. Gitmen gereken yerde de o alanı bulduğunda, yani kaçmak için Xipe Totec geldiğinde girmen gereken alanı bulduğunda oyun işte tam o noktada sıkıcı oluyor. Neden? Gitmen gereken yeri biliyorsun. Gidiyorsun, bir hikaye öğreniyorsun veya işte bir puzzle var, onu çözmeye çalışıyorsun. Olay tamamen şu. Sen o noktadan itibaren korkmak yerine, çünkü bakın bir yandan Xipe Totec'i görüyorum ben nerede olduğunu. Saklandım. Puzzle'ın yanındayım. Puzzle'ı bir yandan çözmeye çalışıyorum. Xipe Totec geldi. Dolapta bekliyorum. Bekledim. on saniye artık etrafta dolaştı. Uzaklaştı. Ha, saatten de baktım. Çıktım, saatten de baktım. Hı, uzaklaştı. Puzzle'ı çözmeye devam ediyorum. E saate baktım. Xipe Totec geri geliyor. Tamam, ben şimdi geri gidiyorum dolabın içine oluyor.
Umarım anlatabilmişimdir. Yani oyunun sorunu bu. Şimdi tam bu noktada gelelim bizi bu döngüden çıkarabilecek, benim çok hoşuma giden ama bir o kadar da yanlış yapılan mekaniğe. Xipe Totec'i başka bir diyara gönderme mekaniği. Başta elimizde antik bir silah var. Yani dediğim gibi ben e, bu biraz kişisel bir şey. Ben çok fazla baktım yani çok maviydi. Gözümün önünde durması biraz rahatsız etti beni ama bu tamamen kişisel bir şey. Bunun için herhangi bir şey de diyemem. Bunu niye mavi yaptınız da diyemem. Tamamen tasarım yani kendilerine kalmış dediğim gibi. Şimdi bu silahla Xipe Totec'i biz vurabiliyoruz. Nasıl vurabiliyoruz? Xipe Totec geldi üstümüze. Şeyden baktık, saklanmadık ve e, iki kere vurduk Xipe Totec'i. Xipe Totec bu sefer Mictlan denilen bir diyara gidiyor. Siz de diyorsunuz ki oh ne güzel, artık Xipe Totec bir süre yok. Ben artık bunu yani bu oyunu daha hızlı oynayabilirim. Yani bir şeyler yapabilirim. Ama iş öyle olmuyor. Çünkü şunu öğreniyorsunuz. Bu tohum Xipe Totec'e bağlı ve Xipe Totec eğer o diyarda kalırsa, yani e, gelmezse geri, tohum da ölüyor. E tohum ölünce bize bağlı olduğu için biz de ölüyoruz. O yüzden bizim tohumu beslememiz gerekiyor. Tohumu nasıl besleyeceğiz? Etrafta rahipler var. Rahipleri nasıl öldüreceğiz? Nasıl kanlarını alacağız? Şimdi öncelikle rahiplerin mekaniği şu. Eğer bir rahibin yanına giderseniz hiçbir şey olmadan sizi alıyor götürüyor, Xipe Totec'in yakınlarında bir yere bırakıyor. Şimdi bu rahiplerden nasıl saklanıyorsunuz? İlk defa siz Mictlan'a gittiğinizde, bunu size tutorial olarak sunuyor zaten oyun. E, diyor ki bunlara yakalanmamak için, yani gözükmemek için kurban edilmiş birinin derisine ihtiyacım var diyor. Sana onu veriyor zaten. Sen onun üstünü örtünce yanlarına gidip öldürebiliyorsun. Mekanik bu şekilde işliyor. Tamam, gayet güzel. Şimdi e, gittim Xipe Totec'i öldürdüm. Şu an şey, etrafta geziyorum. Bana belirli bir süre lazım ki ben daha rahatça oynayabileyim. Ama belirli bir süre var tohumun ölmemesi için ve sizin bir rahip bulmanız gerekiyor. Rahibi de öldürmeniz gerekiyor. Öldürüp kanını tohuma akıtıyorsunuz. Bu sefer tohuma kanı akıttığınızda Xipe Totec geri geliyor. Yani aslında e, bir kısır döngüdesiniz. Yani öldüreyim mi, öldürmeyeyim mi? Çünkü şöyle de bir şey var. Şimdi her öldürdüğünüzde daha da güçlü geliyor. Yani bu sefer iki kurşunda değil de üç kurşunda falan ölüyor. Ya bu inanılmaz can sıkıcı oluyor bir yerde ve oyuna sinirleniyorsunuz. Yani ulan o zaman bu mekaniği niye koydunuz? Ben ya öldürmeyince daha rahatım. Ya oyun daha rahat bitiyor. Gidiyorum dolaba saklanıyorum. Ha, gitmesini bekliyorum. Öyle bitiyor diyorsunuz. Ya kesinlikle bunlara bir ayar çekilmesi gerekiyor ki ayar çekildiğinde ben oyunun daha da güzel olacağını düşünüyorum. Hatta benim bir oyuncu olarak da tasarımcı olarak da tavsiyem şu. Oyuna daha fazla puzzle lazım ya da daha fazla gerici öğe lazım. Ya şu benim için açık söyleyeyim gerici bir öğe değil. E, oyunun ilk başlarında bir odaya girdiğimde birden bir cutscene geldi. Bir şey fırladı böyle. E, Bağırdı. Ha dedim tamam. Yani bir şey çıktı ve bağırdı. Ya bu beni korkutan bir şey değil. Benim gerilmem lazım. Bu bunu tamamen Utku olarak söylüyorum. Bu benim fikrim, kendi geri dönüşüm. Ben korku oyunlarını böyle oynamaktan hoşlanıyorum. Çünkü dümdüz çıkan, bağıran, ya bir basit bir jump scare bana hitap etmiyor açıkçası. Oyun boyunca da sürekli Xipe Totec'i görüp saklanabildiğim için, ya bir şey olmadığı için ben hiç gerilmedim. Yani ben tamamen şuna odaklandım. <laughs> Abi benim bu puzzle'ı çözmem lazım. Ben saklanacağım, e, gitmesini bekleyeceğim, yapacağım ve Xipe Totec'i kesinlikle öldürmeyeceğim. Çünkü şu daha da sorun oluyor benim için. Öldür, geri gelsin, öldür, geri gelsin. Devam edelim. Ee, özellikle U I tarafında yine şuna değineceğim. Bence yine oyunun görünüşüyle hiç alakası olmadığı için benim gözüme yine çok battı. Bilmiyorum bu konuda insanların görüşü ne ama mesela ortada çevirdiğimiz bir e, puzzle vardı. Bilmiyorum oynayan oldu mu ya da gördünüz mü? Benim ekranımda dört beş tane böyle e, artık o çevirdiğimiz yerlerden tutmak için ping belirdi böyle. Dedim ki bu ne? Ya niye bu kadar ping var benim ekranımda? Ya bunu başka bir şekilde belli edemez miyiz ya? Bu kadar beyaz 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 ping neden olmuş ki? Bunu niye böyle yapmışlar dedim. Geldik oyunun benim için kırılma noktasına. Neden kırılma noktası? Bunun oyunun şöyle bir tarafıyla bir ilgisi yok bunun. Tasarımsal olarak şöyle kötüydü, oyunu böyle bıraktım. Oyun şöyle hoşuma gitmedi, oyunu şu yüzden şurada bıraktım gibi bir şey değil. Performans sıkıntısı. Bilgisayarım çöktü. sekiz kere bilgisayarım çöktü ve oyunda şöyle bir şey var. Save alabildiğiniz yerler ki oyun sürekli auto save almıyor bu arada. Save alabildiğiniz noktalar var. Buraya gidip neredeyse işte save almanız gerekiyor. Şimdi bir puzzle çözüyorum. Lazerli bir puzzle var. Onu çözerken lak diye kapanıyor bilgisayar. Nedenini bilmiyorum. Bir kere çöktü. İkinci kez çöktü. Üçüncü kez çöktü. Save almadığım için, önceki save'den başladığı için gene yaptım, gene çöktü. Yani en son program açtım bakayım ne oluyor diye. Bir baktım oyunun bir kısmında böyle özellikle bu lazerli puzzle'ı çözmeye başladığım yerde doksan beş dereceye falan çıktı. Yani dedim ne oluyor? Kesinlikle bir el atılması lazım performans tarafından. Peki buradan sonra ne yaptım? Oyunu kapattım. Yani oyunu kapatmak zorunda kaldım çünkü oynanabilecek bir durumda değildi. Ben de dedim ki ya ben bu oyunu bitirmek <laughs> istiyorum. Yani aldım ve oynamak istiyorum. Yani devamında ne olacağını bilmiyorum çünkü gerilmek istiyorum ben. Sonunu da merak ediyorum. Kolumuzda bir tohum var. Bu Xipe Totec'le bağlı. Ya oyun nereye gidecek? Ben merak ediyorum oyunu. Steam'de özellikle e, Türklerden birkaç tane yorum gördüm. Oynadığım en kötü korku oyunu falan demiş. Ben bunu reddediyorum. Kesinlikle böyle bir şey yok ortada. Yani gayet güzel olabilecekken maalesef ya erken çıkmasıyla ilgili ya test yapılmamasıyla ilgili sorunlar yüzünden benim en azından oynayamadığım ama bu konulara kesinlikle katılmadığım bir oyun. Yani Potansiyeli yüksek bence. Çünkü hikayesi sağlam, düşünülen mekanikler güzel ama garip. Yani kendiyle çelişiyor mekanik. De, az önce anlattığım gibi bu değiştirilebilir ve çok tatlı bir hale getirilebilir. Şimdi gelelim oyunun devamına. Devamı için ne yaptım bu kadar çöktükten sonra? E, açtım, dedim ki ben bunu merak ediyorum. Yani devamında ne yapacağım? Saklandığım yerler bitiyor mu? Acaba ileride daha mı heyecanlı şeyler oluyor? Bunun için oynamaya devam etmek istiyordum zaten. Objektif olabilmek için yabancı birinden e, yorumsuz bir e, gameplay videosu açtım. Onu izlemeye başladım. Bir sahne geldi. Şimdi burası spoiler olacak. Oyunun neredeyse sonlarına doğru gördüğümüz bir sahneyle ilgili. O yüzden biraz bekliyorum. Annemizi buluyoruz ve kurtarmaya çalışıyoruz da kurtaramayıp dolaba saklanıyoruz ya Xipe Totec geldi diye. Xipe Totec orada annemizi alıyor. Artık ümüğünü mü sıkıyor, ne yapıyor bilmiyorum. Ben orada şunu görmek isterdim açıkçası. Yani e, hani Adrian çıkıp şey yapıyor ya. Hani anne yine geç kaldım, yine hep benim yüzümden oldu falan gibi bir şey söylüyordu. Ya bunun yerine orada ben şeyi oynamak isterdim. Yani karşınızda bir tanrı olsa da elinizdeki silahla veya başka bir şeyle çıkıp da hani bırak bırak falan deyip de yine de kaybolmasını isterdim. Etkileşime geçemedim sahneyle. Sadece Adrian'ın annesinin ümüğünü sıkılmasını izledim. Yani çocuk oradan annesinin havada böyle hani ölüyor mu artık ne oluyor bilmiyorum. Ruhu ele geçiriliyor diyeyim. Onu izledi ve çıktı şey yaptı böyle. Orada ben bir rage görmek isterdim ve bu rage'i oynamak da isterdim. Etkileşime geçmek isterdim açıkçası. Şimdi gelelim iyi ki ben oynamamışım, çok sıkılırdım dediğim kısma. Neden böyle diyorum? Bunu bir şeyleri anlatmak için direkt olarak böyle söylüyorum. Skin olsun ki daha çok hissettiğim şeyi anlatabileyim. Tapınağı bulma amacımız var ama peşimizde yine Xipe Totec var ve devasa bir alan var. Yani bunu hep oyun oynarken de düşündüm. Bu kadar devasa bir alana acaba ihtiyaçları var mıydı diye. Ya çok güzel gözüküyor bu arada. Bilmiyorum yapılmışı da vardır, hazır alınmışı da vardır ama güzel kullanılmış bence. Gayet güzel duruyor. Ya performans sorunlarını bir yanına bırakırsak tabii gerçekten güzel duruyor. Ama çevreyle etkileşimimiz bence az. Hani çevreyle etkileşimi de geçtim. Zaten God Seed yüzünden, kolumuzdaki e, G P S'imiz yüzünden bence çevresel hikaye anlatımı kısmı zaten zayıf kalıyor. Ya ben her zaman nereye gitmem gerektiğini biliyorum açıkçası. Bu tamamen benim oyun tasarımı bakış açım. Asla oyuncuya ne yapmak istediğini doğrudan söyleme. Yani e, zaten sürekli U I'da da çıkıyor ya, öldüğünüz zamanda da çıkıyor. İşte diyor ki sana ısrarla bunu diyor. Kırmızı nokta Xipe Totec, yeşil nokta sensin, şu da gitmen gereken nokta diyor ya. Bence bu güzel bir şey değil. Yani bu benim kendi fikrim. Siz bana şunu diyebilirsiniz. Utku biz böyle yapmak istedik. Ya da diğer insanlar diyebilir ki abi böyle gayet güzel olmuş, biz böyle seviyoruz. Hiçbir şey diyemem. Sadece benim bir oyunu deneyimleme, keşfetmeme engel olan bir şey olarak gibi düşünüyorum ben ki öyle. Benim kovalamacı kısmına. Ya Xipe Totec zaten bizi bir yerde yakalıyor, vuruyor, silahımızı elimizden falan alıyor. Biz koşmaya başlıyoruz. Ya Allah koşuyoruz zaten. Dümdüz boşluğun içinde. Ara sıra böyle bir kütük çıkıyor, böyle altından geçiyoruz. Kapı çıkıyor, kırıyoruz. Bir iki kere, üç kere vuruyoruz ki bunlar bence güzel şeyler. Ama bana şunu hissettirmiyor.
Arkamda Xipe Totec var. Arkamda bir tanrı var ve beni öldürmek için geliyor. Yani biraz benle oynaması lazım oyunun. Yani biraz hani ya geldi mi? Gelecek mi? Ya kütüğün altından geçiyorum. Benim şunu demem lazım. Ya daha hızlı geçsene falan. Öyle çok gerildiğini de hissetmiyorsun. Buralar bence sıkıntı. Buralara daha fazla şey eklenmesi gerekiyor. Mesela ne eklenebilir? Ara sıra ayağımız kayıp düşebiliriz. Yani bununla ilgili bir mekanik yapabilirsiniz. Bence çok zor değil. Bu kapı, kütük, taştan atlama, oradan zıplama, buradan kaçma gibi şeyler olabilir. Bu sırada daha gerilimli bir müzik olabilir. Ne bileyim, ya da hiç müzik olmaz. Tamamen sessiz bir ortamda Xipe Totec'in sesini duyabilirsin. Kulağına gelebilir, yanına gelip seninle dalga geçebilir. Çünkü aslında Xipe Totec'in amacı, burası spoiler, tekrar bekliyorum. Zaten bizi oraya götürmek. Adam buna uğraşıyor. Aslında biraz da bize şunu aşılasanız olmaz mı? Biz çünkü hiç şunu düşünmüyoruz. Ya abi benim buraya gitmem niye lazım ya? Yani annem de öldü. Acaba artık buradan kaçsam mı ben? Ya ne yapıyorum ben burada? Ya düşünmeden biz sürekli tapınağa gitmeye çalışıyoruz. Belki oradan şunu da en azından bize verebilirdiniz. Ulan bu zaten dibimde benim. Yani ya düşünse şöyle bir sahne hayal edin. Ben hayal edince hem ürkütücü oluyor. Ya kütüğün altından geçmeye çalışıyorsun veya kapıyı kırmaya çalışıyorsun. Yandan gelip sana şöyle bakıyor. Hani güledebilir, dalga da geçebilir. Ya da ne bileyim kapıyı kırmaya çalışıyorsun, kıramıyorsun. Arkadan tutuyor, mızrağını fırlatıyor, senin yerine o kırıyor. Olabilir ki ben bundan çok daha fazla etkilenirdim açıkçası. Neyse, işin sonunda geldik tapınağa. Şimdi yine buralar spoiler, haberiniz olsun. O yüzden yine bekliyorum. İlk sona notu okuduk. Not da diyor ki bir tek kanına sahip olmayan bir kişi eğer Godseed'e kanını akıtırsa Xipe Totec'in gücü azalıyor, ayin iptal oluyor vesaire. Yani yapmamız gereken bu. bu. Adrian da durup şey demiyor hiç. Ya acaba bu doğru olabilir mi demiyor. Çat diye kesip zaten akıtıyor. Okey. Hikayenin bu kısmına da okeyim. Sadece az önce bahsettiğim şeylerden biraz daha olsaydı en azından Adrian hani salaklık etmiş olabilirdi ama oyuncu olarak biz derdik ki lan oğlum sen salak mısın? Bir saniye bir dursana, bak bu adam buraya kadar gelmemize izin verdi. Gibi gibi bir şeyler belki kafamızda kurabilirdik. Ben yani oyun üzerine düşünmeyi seviyorum ki düşünmeyi seven insanlar olduğunu da biliyorum. Kanımızı akıttık. Sonra geldik bir reveal sahnesi var artık. Yani bir şeyler artık açıklığa kavuşacak belli. Son cutscene girdi orada. Geldik bir e, Xipe Totec görüş açısına. Hatta üçüncü kişi sanırım. Yani direkt Xipe Totec'in biraz üstünden görüyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Oradan bakarak giriyoruz sahneye. Şimdi bu sahnede artık ben bir epiklik bekliyorum. Bir tanrı var. Xipe Totec'in bize bir şeyler anlatırken ki öyle ifadelerine bakmak istiyorum. Ya da yani bizi ne kadar ezik gördüğüne dair bir şeyler hissetmek istiyorum. Ama o sahnede hiçbir şey hissedemedim. Şimdi öncelikle şundan başlayacağım. Ya şey anlatmanız çok güzel. Ben hikayenin bu tarafını sevdim.
Yani oradaki insanların aslında hepsi biziz. E, zaten Xipe Totec de diyor ki ya buraya gelmen için ne kadar uğraştım sen biliyor musun? Hani seni defalarca dirilttim falan diyor ama bunları yaparken neden çok gizemli, yaratıcı, epik bir şekilde belki yükselerek, belki bir şeyin tepesine çıkarak, belki bizi yakalayarak yapmak yerine biz bir şeyin ortasında duruyoruz ve orada Xipe Totec, bu söylediğimi yanlış anlamayın, animasyonda da sıkıntı olabilir ama aşırı dandik bir yürüyüş ve animasyonla, ki ekranda da şu an büyük ihtimalle oynuyordur, sanki takılıyormuş gibi yürüyerek yapıyor ve sürekli bir görüntüler geliyor işte piyano çaldığımıza dair, o da bizmişiz. C D ilk aldığımızda kişi de bizmişiz. Hepsi bizmişiz yani her şey bizmişiz mantığına çıkıyor. Ama bunları anlatırken son ana kadar, yani Xipe Totec bizi kaldırana kadar ki kısma kadar ben hiç şey hissedemedim. Orada da zaten olay bitmişti. Bu tarz sahnelerde özellikle müzik benim için ya tüylerimi diken diken eden bir şey. Yani sahnelerde e, Xipe Totec'in özellikle o konuşma sahnelerinin bittikten sonra veya devamında yükselen bir müziktir. Epikliğiyle, ortamın atmosferiyle birleşerek böyle bizi hissettireceği şeyin yani çok güzel bir şey olabilirmiş ama müzik çok geride kalmış, animasyon garip olmuş, görüş açısı çok garip. Yani son sahneyi sevemedim ben açıkçası. Oyunla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bu geri dönüşleri neden veriyorum? Neden oyun kritiği yapmaya bu oyunla başladım? Çünkü bu oyunun başarılı olmasını isteyenlerden biriyim ve trailerından beri takip ediyorum zaten, duyurulduğundan beri. Çalışan herkesin ellerine sağlık. Gerçekten ortada güzel bir iş gözüküyor. Fakat bu geri dönüşlere göre bunu düzeltmek sizin elinizde. Bazı yorumlarda görüyorum, bazı forumlarda görüyorum. Yazıyorsunuz, farkındayız, düzelteceğiz, edeceğiz diye. Umarım yaparsınız. Arkanızdayız, düzeltin. Çok daha güzel bir yere gelebilir. Zaman ayırın. Bence daha fazla puzzle ekleyin, daha fazla korkutucu öğe ekleyin. Yani ben maalesef şu yoruma katılmak zorundayım. Bu bir korku oyunu olmaktan biraz uzak. Maalesef öyle. Çok isterim daha çok gerilmeyi ama şu an uzak duruyor bundan. Ya şundan bahsetmeyi unuttum. Bence seslendirmeler harika. Yani hem İngilizce baktım. Önce Türkçe oynadım bu arada oyunu. Türkçe hiç sırıtmamış. Gayet güzel. Bence gayet profesyonel duruyor. Ellerinize sağlık. İngilizcesine baktım. İngilizcesi de gayet güzel. Ya bu konularda gerçekten mükemmel bir iş çıkarmışsınız. Bundan da bahsetmeden edemeyeceğim. Bitirmeden önce son olarak şunu eklemek istiyorum. Ben bu oyunu çıkarmadan önce açıkçası test yaptınız mı, yapmadınız mı bundan emin değilim. Yani bu testi özellikle benim gibi, yani oyununuzun gelişmesini isteyen yapan biri bunları belirtirdi diye düşünüyorum ve buna göre de sizin bir önlem almanız gerekirdi. E bu olmamış. Sizlere önerim, eğer bu testleri yakınınızdaki insanlara yaptırıyorsanız veya özellikle Türkiye'de şöyle bir şey var. Herhangi bir Türk oyun şirketi bir oyun yapıyorsa, ki bunu Erzurum'da da yaşadık biliyorsunuz, bu oyun kesinlikle eleştirilemez. Yani hayırdır sen ne diyorsun? Ya bu oyun eleştirilir mi? Adamlar yapmış işte. Bırak kazansınlar.
El alem yapınca sıkıntı olmuyor da bizim insanımız yapınca mı sıkıntı oluyor? Hayır, en çok gururlanan biziz, en çok destekleyen de biziz. Ben yeni mezun olmuş, oyun sektöründe de ileride büyük ihtimal bulunacak biriyim. Ben neden durduk yerde açıp da bu oyunun kritiğini yapıp ya bunu düzeltmelisiniz, bakın şunu yapmalısınız diye oyuncu olarak kritik veriyorum? Ya şöyle mi düşünmeliyim sizce? Ya ben bu adamların şirketinde çalışabilirim. O yüzden hemen şöyle bir video çekeyim. Ya oyununuz mükemmel olmuş. Gerçekten harika. Mekanikler mükemmel. Hiç sıkılmadım. Çok da korktum. Çok da gerildim. Muhteşemdi. Harikasınız. Sizden daha iyisi yok dersem doğru mu olur? Bunu yapan insanları yanınızda tutmadığınız sürece, gerçekten objektif test yapacak insanlar olduğu sürece yanınızda bu tarz şeylerden arınmış olursunuz ve çok daha güzel bir oyun yakalarsınız. Bunu samimi söylüyorum. Neyse, söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım bu kritiğin oyun yapımcılarına da sizlere de faydası olur. Türk yapımı bir korku oyunuyla başlamak da benim için güzel oldu açıkçası. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.